Ne olarak? Hangi sıfatla geldi yani? Onu soruyorum. Boş işler müdürü. Şişt. Geri bas lan. Geri bas lan. Aga ne oluyor sana aga? Gel lan eline. Lan bana bak bir daha bu çocuğa elini kaldır senin elini kopartırım ama. Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar lan. Şişt. Sen neye baktın? Bakıyorum öyle karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var simit var neye bakıyorsun? Manyak mısın sen mı? be? Lan manyak! <laughs> Sana borçlu değilim Ferhat! <laughs> Af dilenmiyorum, bana çektirdiğini sen... <gülüyor> Şermin. <gülüyor> Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan, Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Abi benim için önemli değil. Benim için önemli lan! Benim için önemli! Bak benimle adam gibi dövüş. Benimle adam gibi dövüş. Benim arkamdan işler çeviriyordun. Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana be. bana böyle vur ki beni bir gaza getir. O benim. Sıma benim karım lan. Hüseyin. Sibay benim karım. nedir senin derdin ya? Hayırdır, ha? ne yayla ne yayla konuş. Hey kardeş, hop. Ne ha. oluyor be? Ne istiyorsun oğlum? Artık sabahlara kadar. Çıkıcık iç gücük, çıkıcık iç gücük. Dance, dance, dance. Aleyküm selam, aleyküm selam. Zerb, gut is aber gut schlafen. Oh my god, oh my god. Allah'ın zibidisi. Tiniyetsiz tuz bu kendim buldum. İlgimi sarardım soldum. Ayıp bu senin yaptığın ayıp. Ayıbın yollara kayıp. Git buradan. Git lan buradan. yürü git. Yeter lan yeter bu maskaralık be. Hadi. Oo. <laughs> yani o onun olasılığı uzayın içinde yok sana öyle söyleyeyim.